Böyle basamaklar yapsa ne güzel olur.
Nerede?
Şu aşağıda genişlik var, genişlik değil.
Abi geliyor mu?
Orası mı maden falan mı? Bak şurası ha.
Ha, o.
Çıkabilecek misin? Kayıyor bak, kayalar.
Yerler yaşar biraz.
Orada göremiyorum.
Ne? Işığa doğru git.
Ee, Antalya'dan geliyorum. Antalya'nın Kumluca ilçesinde motosikletle seyahat yapıyorum. Karadeniz'i geçtikten sonra Van'a e, uğradım. Van'dan da içeriye doğru kıvrılıp Tunceli, Elazığ. Buraya gelmişken bu soğuk yeri görmek istedim. Çünkü dışarıda biliyorsun otuz yedi derece bugün e, bir sıcaklık var. Ben bu seyahatimde kırk iki dereceye kadar sıcaklık gördüm. Ee, ama burası hakikaten bir buzdolabından daha soğuk. Hatta üşümeye başladım, öyle söyleyeyim. Ee, yani bu sıcaklıkta bu soğukluk inanılmaz güzel. Ama bende şey var, yani bu fobi var galiba. Aşağı kadar inemem, o cesaretim yok. Ya e, aslında mağaralar gördüm. E, ben e, Ürgüp bölgesinde, yeraltı şehrinde bulundum, gezdim. Orada da nefes darlığı çektim. Alanya'da mağaralar var. Antalya bölgesinde de birçok mağara var. Oralarda gördüm. Ama böylesine soğuk bir mağara ilk defa görüyorum. Gerçekten ciddi bir soğuk geliyor aşağıdan. Dışarıda otuz yedi derece. Burası herhalde beş derece falandır diye düşünüyorum. Belki daha da düşük. Bilmiyorum. E, ölçmek lazım.
Sürekli geldiğimiz bir yer burası. E, şehrin sıcağından malum bunalınca böylesi bir yere geliyoruz. Gerçekten çok serin, çok ferah, doğa harikası bir yer. Yani burası çok soğuk. E, aşağıya mağaraya indiğimiz zaman üşüdük. E, birkaç dakika içeride kalıp tekrar yukarı çıktık.
Vay, başımıza da dikkat etmemiz lazım. Kayalar bile buz gibi. Yani gerçekten ya aşağısının herhalde soğukluğu bayağı bir düşük.
Kadar indik tavşan deliğine kadar. Nefes almada sıkıntı yok. Hava sirkülasyonu var herhalde.
Zaten şimdi dışarı çıkınca nefes alamayacaksınız. Burada bir sorun yok bence de. <laughs> Dışarıda oho bayağı da kalabalıkmış ha ekip.
Ayşe.